Bugün 17 Kasım 2025, zeytin satışı için geldik Edek'ten. Sıralama dubla 1, 2, 3. 4 numara yağlığımız yok. Bugün biraz da küçük taraflarından almışız. Yapmışız hasadı büyük ihtimalle. Satış yaptığımız yerin adresi Salihli Lombaylı. Eskiden şeftalisi meşhur bir yer. Bildik marketlerden birine alım yapan bir istasyon burası. Bugünkü hasadımız tahmini 105 kasa civarındaydı. Yağlık şimdi değecek kadar çıkarsa götüreceğiz. Eğer çok az çıkarsa 3-5 kasa civarında burada bırakacağız. Bütün arkadaşlarıma bol bereketli hasatlar diliyorum. Hoşçakalın, iyi akşamlar.